Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir G T A San Andreas Bilimmeyenler videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Videoya başlamadan önce e, ufak bir bilgilendirme yapmak istiyorum sizlere. Eğer ki önceki Bilinmeyenler videosunu izlemediyseniz önce kısaca ona bir göz atmanızı isterim. Çünkü o videoya kıyasla bu videoda yapacağımız şey ona göre daha dikkat çekici, daha böyle göz alıcı olacağından dolayı, bayağı bir etkileneceğinizden dolayı önceki videoya bakmanızı bir tavsiye ederim. Yoksa pek bir kıymeti kalmayacak. Bu videomuzda ne yapacağız peki? Videonun en başında gösterdiğim gibi mermilerden, patlamalardan, çarpmalardan hiçbir şeyden etkilenmeyen, tamamen dokunulmaz Admiral aracını nasıl alabileceğinizi, neler yapmanız gerektiğini size detaylı bir şekilde anlatıyor, gösteriyor olacağım. Daha fazla bilinmeyenler videosunun gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz eğer abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki hem kanalımıza ciddi anlamda destek olmuş olursunuz hem de başka oyun serilerimizden ve çeklerimizden haberdar olabilirsiniz. Öncelikle bu arabayı Los Sepulcros görevinde alabiliyorsunuz. Yapmanız gereken şeyler öncelikle normal seyir halinde, yani normal bir şekilde göreve başlamanız. Adamlarımızı falan yanımıza çekiyoruz. Ardından biliyorsunuz ki bu görevde önceki G T A San Andreas Mobile bölümünde zaten bu görevi de yapmıştık. Kartlar kısmına bırakıp isterseniz oradan da izleyebilirsiniz. Şu an yapmamız gereken şey e, mezarlığın olduğu yer olan şu varış noktasına gitmek. Vardıktan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Çünkü videomuz asıl o andan itibaren başlıyor olacak. Evet sevgili arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu ana itibaren yapmanız gerekenleri adım adım uygularsanız arabayı kolay bir şekilde elde edebilirsiniz. Öncelikle varmamız gereken yere vardık ama bu sefer ne yapıyoruz? Görevin normal seyrinde ilerletmiyoruz. Yani o duvardan atlayıp Sweet'in yanına gitmiyoruz. Şimdi bizim yapmamız gereken şey bir traktör bulmak. Çünkü arabayı çekmemiz gerekecek. Bu mezarlıkta biliyorsunuz bir tane bir araba var. Kane diye bir adam var. Kane'i öldürdükten sonra o arabayla eve dönüyoruz. Arabaya bindikten sonra arabanın hiçbir özelliği falan kalmıyor. Ondan dolayı şu an bizim bir traktör bulmamız gerekiyor. İsterseniz traktörü Los Santos'un dışında herhangi bir yerden bakınıp bulabilirsiniz. Yani böyle biraz etrafı gezerek bulabilirsiniz ya da neredeyse hiçbir şekilde dolaşmadan da şansınıza denk de gelebilir. Ben şimdi bir traktör bakınacağım. Bulduktan sonra videoya devam ediyor olacağız. Evet, yaklaşık bir dakika dolaşmanın ardından sonunda bir traktör bulabildim. Şimdi bizim bu traktöre ihtiyacımız var. Çünkü arabayı dediğim gibi çekmeye ihtiyacımız olacak. Hani ekstradan araç gücü gerekecek. Traktörün arkasındaki çekici ile beraber bu işi rahat bir şekilde gerçekleştireceğiz. Ben tam olarak şu civarlarda buldum. Bu aralarda falan daha rahat bulabilirsiniz traktörü. Çünkü burada yerleşkeler falan olduğundan dolayı bazen traktör çıkmayabilir ama böyle yollardan falan bakınırsanız çok daha rahat bulabilirsiniz. Traktörü bulduktan sonra Aynı yere, mezarlığın oraya geri döneceğiz. Ama Sweet'in yanına gitmeyeceğiz arkadaşlar. Yani mezarlığın şu dış tarafına gideceğiz. Şimdi videoyu burada durduracağım. Oraya geldiğimiz zaman videoya kaldığımız yerden tekrardan devam ediyor olacağız. Evet, videomuzda kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Geleceğimiz yere geldik. Arabamız da şu anda karşımızda. Normal şartlarda bu arabaya binemiyoruz arkadaşlar. Arabanın kapıları kilitli. Ondan dolayı zaten traktöre ihtiyacımız var. Yani isterseniz böyle arkadan ittirerek, koşarak ittirebilirsiniz. Ama o çok uğraştırıcı olduğundan dolayı traktör almanız daha iyi olacaktır. Şimdi yapmamız gereken tek şey görevi faillemek. Yani herhangi bir şekilde ateş etmek. Daha doğrusu bir hedefi tutturmak. Tamamdır. Ee, erkenden bela başlattın, artık Ken gelmeyecek falan diyor. Bundan sonra ne oluyoruz? Eğer mobilden oynuyorsanız checkpoint şey yapıyor size. Tekrar başlamak ister misiniz diye. Neyse, ardından traktörümüzü alıp arabanın önüne geçip bu şekilde aracı çekip şimdi isterseniz Grove Street'e ya da isterseniz aldıysanız ya da otuz bin dolarınız varsa Santa Maria'daki buraya garaja da götürebilirsiniz ki buraya götürmek daha yakın olacağından dolayı ben oraya doğru götüreceğim. Haberiniz olsun. Sonra yapmamız gereken son bir şey kalıyor. Garaja sokmak. Garaja soktuktan sonra, garaja kapısı kapandıktan sonra artık aracımız hazır olacak arkadaşlar. Bir de traktörümüzün olmasının şöyle bir avantajı da var. Bu taktiği istediğiniz kadar uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu görevi geçmeden Los Santos'taki bütün garajlı evleri alarak, ki göstereyim ben size kaç tane garajlı ev var. Grove Street bir, Sezar'ın oradaki iki, buradaki üç, bir de burada bir ev var. Bu Holland tarafında dört. Yani bu dört evdeki garaj, garajların hepsini e, kullanarak bu Admiral, hiçbir şeyden etkilenmeyen Admiral aracını depolayabilirsiniz. Uzun vadede bol bol kullanırsınız. Yani polislerden mi kaçıyorsunuz çete arkadaşlarınızla beraber işte ya da düşman çetelerle mi çatışıyorsunuz? Yani ne yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Yapmamanız gereken tek şey, daha doğrusu iki şey var. Aracı suya sokmak, yani doğal olarak, bir de aracı ters takla attırmamak. Zaten bütün eski G T A oyunlarında geçerli bu. G T A dörde kadar her şeyde, hepsinde geçerli. Aracı ters takla attırmadığınız sürece bu araç patlamaz arkadaşlar. Ya da depoladığınız herhangi bir Admiral aracı hiçbir şekilde patlamaz arkadaşlar. Videonun başında olduğu gibi zaten aracı bir garaja soktuktan sonra aracı bir kez daha sizlerle beraber deniyor olacağız. Hani bizzat görün diye. Çalıştığını sizlere göstermek için. İnanmayanlar olabilir. Hile kullandığımı düşünenler olabilir ki olabiliyor. Bunların hilesi falan var. Araba patlamama hilesi, dokunulmazlık hilesi tarzı şeyler falan var. Biliyorum yani ben hiçbir zaman kullanma gereği duymadım. Ama olsun. Şöyle aracımızı garaja doğru sokalım. Şöyle bir garaja doğru sokmayı deneyelim. Bir saniye. Şöyle, yani ters yapmam gerekiyor. Şunu bir türlü yapamıyorum, beceremiyorum. Kendime sinir oluyorum o yüzden.
Tamamdır. Sonuç, sonunda aracı düz bir şekilde yapabildim. Şimdi buraya bırakıyorum. Daha sonra lazım olacak diye eğer arabayı depolamak istiyorsanız, birden fazla olmasını istiyorsanız buraya koymanız mantıklı olacaktır. Bu şekilde yapıp sonra garajdan çıkıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra arabanın içine tekrardan girmeyi deniyoruz. Bu şekilde yaparak arabanın kilidi açılacak. Yani arabaya artık rahat bir şekilde binebiliyor olacağız. Gördüğünüz gibi artık arabaya binebiliyoruz. Hatırlatırım, traktörle arabayı buraya getirmeden önce arabayı binemiyorduk ama şimdi arabaya binebiliyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi o kader anı geldi. Bakalım çalışacak mı? Öncelikle normal mermilerden başlıyoruz. Mermi sıkarak başlıyoruz. Şöyle bir karakterimizi uzaklaştıralım. Evet. Sıkmaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir şey olmuyor. Cam kırılıyor. Eğer manuel olarak bu şekilde nişan alırsanız cam kırılıyor ama gördüğünüz gibi normalde arabanın patlaması gerekiyordu. Ama patlamadı. Niye? Çünkü kurşunlara karşı dokunulmaz. Kurşun geçirmez. Manuel olarak lastiklere sıkabilirsiniz. Lastikler patlar ama A P C'ler patlatamıyor. Bunu önceki videoda söylemiştim zaten. Önceden de göstermiştim. Şimdi asıl önemli olan detay olan bombalara geçiyoruz. Çünkü önceki bilinmeyenler videosundaki kullandığımız araç, yani gösterdiğim araç bombalardan etkileniyordu. Yani tek bombayla patlıyordu. Gördüğünüz gibi şu an atıyorum. Hiçbir şey olmuyor. Sanki bomba patlamamış gibi, yokmuş gibi. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde bir şey olmuyor. Hala atıyorum. on tane bomba boşalttım. Kadın öldü ama araba hala sağlam, gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Şimdi kurşunlardan etkilenmediğini söylemiştim. Çarpmalardan da etkilenmiyor. Patlamalardan etkilenmediğini zaten söyledim. Şöyle bir yere doğru çarpalım. Şöyle yüksek hızda gitmeye çalışalım. Şöyle mesela gidelim. Bakın çarptım. Hiçbir şekilde bir şey olmadı. Bir kez daha deneyelim. Tabii şu an lastikler patlak olduğu için birazcık yavaş gidiyor normalden ama problem değil. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde bir şey olmuyor araca. Ee, önceki gösterdiğim araçta çarpmalardan da etkileniyor. Direkt dağılıyordu. Birkaç çarpmadan sonra araba patlıyordu. Normal arabalarda olduğu gibi. Ama bu arabada öyle bir şey yok. Şöyle bir kez daha çarpacağım. Bakın gördüğünüz gibi hiçbir şekilde bir şey olmuyor. Hatta farı bile kırılmıyor yani. Araba hiçbir şekilde çarpmalardan da etkilenmiyor. Hatta şu boyacı dükkanına sokalım da arabayı bir Grove Street tarafına götürelim. Çünkü denemek istediğim bir şey var. Önceki videoda denemiştim. Ama, e, önceki videoda diğer arabada denemiştim yani ama bu arabada denemedim. Bu araba hiçbir şeyden etkilenmediği için merak ediyorum. Şimdi son olarak Molotov kokteyli atacağız. Önceki araba da yağmalardan etkilenmiyordu. Bu da etkilenmiyor tabii ki. Ama şöyle bir şey vardı. Ana karakterimiz C J yanıyorken arabaya binmeye kalktığımızda arabanın içine biner binmez araba yanıp patlamıştı. Bakalım bunda da o olacak mı? Onu merak ediyorum. Şimdi onu sizlerle beraber deniyor olacağız.
Evet arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden tekrardan devam ediyoruz. Aracı Grove Street'e getirdim. Bu önümüzdeki araç arkadaşlar e, kurşunlardan ve yanmalardan etkilenmeyen aracımız ama normal e, çarpmalardan ve patlamalardan hasar alıyor. Zaten önü dağıldı gördüğünüz gibi. Önü zaten hasar almış halde. Şimdi şunu bir deneyeceğiz. Videoyu kapatmadan önce bakalım araba patlayacak mı, yanacak mı? Bunu da denedikten sonra videoyu sonlandıracağız arkadaşlar. Şimdi e, ne olacağını sizlere göstereceğim. Şöyle bir yaklaştıralım. Tam aracın yakınına getirelim. Yanmalara karşı da etkilenmiyor zaten, bunu söylemiştim. Gördüğünüz gibi arabanın yangının üstünden geçiyorum ve arabaya hiçbir şey olmuyor. Şunu göstereceğim sizlere arkadaşlar. Bakın ana karakterimizi bir yakalım. Bakın yanıyor ya. Arabaya biniyoruz. Arabaya biniyoruz. Ve bakın araba yanıyor. Gördüğünüz gibi araba yanıyor. Bu arada çete savaşı başladı şansıma. Neyse. Ee, şimdi bir de aynı şeyi bu arabada deneyeceğiz. Ondan sonra videoyu sonlandıracağız. Biniyorum arabaya. Bakalım patlayacak mı? Evet, bunda da oluyormuş. Tamam arkadaşlar. Bu arabanın böyle bir açığı. Bunun dışında hiçbir şekilde e, kurşunlardan, alevlerden ve patlamalardan etkilenmiyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Umarım izlerken keyif almışsınızdır ve bu arabayı kullanabilirsiniz. Yani bayağı güzel bir detay. Bununla istediğiniz gibi polislerle kapışabilir ya da çete adamlarınızı alıp düşman çetelere karşı savaşabilirsiniz diyerekten yavaştan videomuzu sonlandırıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tavsiye sorularınız için yorumlar kısmına ve sosyal medya hesaplarına ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz eğer abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza oynatma listesinden başka oyun serilerimize ve çeklerimize ulaşabilirsiniz. Gelecek hafta size sürpriz bir bilinmeyenler videosu çekeceğim. Haberiniz olsun. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.